Lan Janti, şu aralar biraz hastaydım. Buradan mandalina portakal aldım. Sen de istiyorsan al kardeşim.
Abi alayım ben de ya.
Bunları eve kadar kim taşıyacak ya? Oo, ne güzel.
Abi yapacak bir şey yok ya.
Oğlum ne güzel şirket arabalarımız vardı. Onları da bir süreliğine aldılar bizden ya.
Herkese muhtaç bir durumda yaşıyoruz. Ne yapacağız böyle?
Vallahi bir şekilde yolumuzu bulacağız kardeşim. Lan bu sesler ne lan böyle? Yani sen de duyuyor musun bu sesleri?
Abi sağ abi abi sağ.
Oha oha ulan bu abartı egzoz ne böyle?
Abi bunlar ne?
Siz kimsiniz lan böyle? Şş, birader bana bak bana. Oğlum duymuyorlar ki bunlar da ya. Açmışlar son ses müzikleri, bak nereye gidiyorlar lan bunlar? Aa, kafeye giriyorlar şerefsizlere bak. Janti çaktırmadan gitsek mi lan bunların yanına? Bir tanesi uzağa gidiyor.
Abi vale izleyip alsak mı arabaları?
Deneyebiliriz ha. Sen git kırmızıya doğru, ben sarıya alıyorum, bekle.
Tamam abi.
E, hoş geldiniz efendim. Arabanızı şöyle park edelim. Anahtarlar bize bırakabilirsiniz.
Eyvallah kardeşim, al anahtarı da şöyle.
Lan enayi verdi hemen, insan bir sorar.
Abi ne ya bunlar? Elimizde poşetle geliyoruz yanlarına.
Harbiden üstümüzde üniforma yok, elimizde poşetler var ama üf diyorum sana be. Hemen şöyle geçelim arabaya.
Abi ses çok iyi abi.
Harbiden arabaların egzozları efsane. Şöyle yavaştan yola çıkalım. E beşte birazcık makas atıp geri geliriz yani, ne diyorsun?
Olur abi olur.
Poşetleri de eve atalım oraya. <laughs> Enayi arabası bulmuşuz. Sen sarıyla kırmızı şampiyon ol cimbombo. Buraya nereden geldik bilmiyorum ama sarı kırmızı görünce arkadaşlar Galatasaraylı damarlarım kabarıyor. Şampiyon ol cimbom. O
Abi arabanın ikinci vitesi yok ya.
Evet, vites aralıklarını pek ayarlayamamışlar kardeşim. Ayarlarını birazcık bozmuşlar. Hop bir makas, işte bu. Otoban fareleri yolda kardeşim. Boşver, biz de ikinci vitesi kullanmayız kardeş. Demek ki bu adamlar pek rol yapmıyor kardeşim kendi aralarında.
Aynen öyle abi. Abi arabalar çok iyi ya.
Egzoz megzoz her şey on numara. Şu sesi bir dinleyin arkadaşlar.
Ya da dinlemeyin.
Dinleyin dinleyin, dinletiyorum oğlum ben.
Abi ne oluyor abi?
Seni mi aldım lan?
Evet.
Özür dilerim. Allah. Oy, slalom yapıyor. Bak bak bak.
Abi gel sıfırdan.
Olmazsa olmazımız zaten kardeşim. Şöyle sayıyorum. üç, iki, bir, başla.
Hay abi.
Direkt beşinci vitese taktım galiba. Ama olsun, ona rağmen çok bir şey değişmedi.
Nasıl ya?
Arabayı direkt beşe takıp kalktım arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Abi ne yapıyorsun abi?
Allah bariyerler, anam anam.
Abi el freni çekince de yanlıyor ya.
Woohoo, işte bu bebeğim.
Abi freninde bir sıkıntı var. Otomatik kendi fren basıyor ya.
Allah Allah. Oğlum niye bütün antin kuntinler sana geliyor ya?
Bilmiyorum abi ya. Ama arabalar çok iyi abi, ses falan.
Harbiden bastığını hissediyor kardeşim. Yolun zevkini alıyorum yani şu an kullanırken.
Abi bak şarkı açıyorum abi, nasıl geliyor ses?
Oha oğlum, oradan buraya nasıl geliyor lan? Ses testi yapıyoruz şu an ve giderken yapıyoruz yani, işin garibi. Ana şu anda içimde hissediyorum o şarkıyı. Kız sesini kız, beni duymayacaksın la salak.
Kıstım abi kıstım.
Ondan sonra konuşacağım konuşacağım duymayacağım beni ya.
Abi şarkı dinliyordum ya.
Kardeşim kendin dinle, bize niye dinletiyorsun? Allah Allah. Tamam piyasa yap da bu kadar değil la kardeş.
Abi buradan Efe'ye disimi attım ben.
Oo.
Hani videolarda konuşmuyor ya abi. Anlamadım mı ya? Nasıl anlamazsın ya?
Aa! Oo, ben yeni anladım lan mevzuyu. Doğru. Efe hiçbir videoda konuşmuyor arkadaşlar. Yok şarkı dinliyorum. Yok arabanın sesi çok güzel. Yok motorundaki bağırtının kuşkusu bana çok hoş geliyor. Hep böyle bir bahanesi var Efe'nin arkadaşlar. Asla bizimle muhatap olmuyor. Kendisi orada başka alemlerde takılıyor. Ya videoda burada Janti ile ben ne yapıyorsak yapıyoruz işte. Efe sadece böyle gelip gizli gazlayıp kaçıyor.
Şerefsiz Efe.
Aslında şu anda Efe var diyormuş. <laughs> O kadar anlaşılmıyor işte.
Yanımızda oturuyor şu an.
Bizim eve de geldik kardeşim. Poşetleri bırakayım, ben geliyorum hemen.
Bekliyorum abi ben arabaların başında.
Tamam kardeşim. <laughs> Zaten bizden başka hırsız yok buralarda, rahat ol. Şöyle şunları yukarıya doğru çıkarayım. Arabayı da stop etmeyelim. Soğumasın kardeşim. Sıcak kalsın. Sıcak sıcak. Ne diyor? Hala burada uyarı var kardeşim. Apartmanlara sıçmayın diye uyarı geçip duruyorlar ya. Allah Allah ya.
Nasıl ya?
Ya bizim apartmanda bir tane çocuk mu var, adam mı var bilmiyorum ama sıçıp sıçıp duruyor. Herhalde onun yüzünden hepimiz apartmandan atılacağız, az kaldı.
Apartmana niye sıçıyor ya? Evi yok mu?
İşte onu biz de bilmiyoruz. Artık psikolojik sorunları mı var? Bundan keyif mi alıyor? Emin değiliz. Ha, şu arabaya bir mercekli far yaptırsalarmış on numara olurmuş ya.
Harbiden abi. Bunlar işte abi bilmiyorlar ya araba yapmayı.
İlla ben elimi atacağım şimdi. Belki paraları yoktur oğlum. Öyle üzerine gitmeyelim hemen.
Abi parası yoksa Starbucks'ta ne yapıyor?
Ya işte bir kahve içip çıkacak. Kız tavlamaya çalışıyor bunlar da. İşleri güçleri bu. Gel yan yoldan çıkalım biraz ya. Birazcık burada gidelim. İki dakika burada sürelim, sonra tekrar yan yol.
Tamam abi. Görmesinler de bizi abi.
Kardeşim bize her yol yan yol. Hadi. Woo! Makaslara gel. Buradan da yo ya. Lan nereye gidiyorsun? Nereye? Otlanmaya çıkardı Peugeot'u ya. Kardeşim sonuçta Peugeot'un logosu bir kaplan. E bunu da beslemek lazım arada bir.
Aç karnı oynamaz abi.
Bekle bize beş otoban farelerin geliyor. Jettir baba. Otoban faresiyle jete kalkmadık da demeyiz ha. Şu virajı bak, yüz yetmişte giriyoruz. Viraj testi yapıyoruz. Viraj testi kardeşim. yüz yetmişte girdiğimiz virajdan çıktık lan. Woohoo!
Peugeot ne ya?
Oğlum var ya, gördüğüm en iyi yol tutuşlu arabalardan biri lan bu. Oyuna bakmayacaksınız kardeşim, işlevine bakacaksınız, işlevine. Hadi bakayım. Wow! Kantara bile makas atıyorum. Kalk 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 kalk.
Eyvallah abi.
Bu sefer de benimki kalkmıyor. Oğlum egzoz sesi artık başımı ağrıtmaya başladı lan. Bunun kumandası falan yok mu ya? Kapatalım birazcık.
Harbiden abi bu ne ya?
Vallahi iyi güzeldi başlarda da bu adamlar hep böyle kullanıyorsa vallahi yazık kafalarına. Neden Starbucks'a geldiklerini şimdi anladım.
Millete rahatsızlık vermekten başka bir şey değil abi bu ya.
Bu egzozlar kapatılsın ya. Bu arabanın egzozu şaka mı? Bu arabaların hızı şaka mı ya? yüz seksenli viraj testi mi geliyor? Aldı mı virajı? Allah! Lan var ya.
Zar zor aldı abi.
Kardeşim bugün İstanbul'da ne var? Pandemi falan mı var? Niye bu kadar boş lan yollar?
Harbiden abi bu ne ya?
İki çıkalım E beşte makas atalım dedik. Allah belanı Janti, ne yapıyorsun lan Janti? Baktık olmadı, biz de bastık oldu kardeşim.
Ya şaka mı?
Oy oy.
Çok güzel görüntü çıktı bu arada sekiz kamerasında. <laughs> Burası önemli değil.
<laughs> Tam kahvenin önünde.
Sürekli gelip kaza yapıyoruz değil mi burada? Adamlar camdan bir bakacak. Lan bunlar bizim araba değil mi Samet? Yok kanka, bizim arabayı park ettik, valeye verdik ya. <laughs>
Samet enayi galiba biraz.
Centi biraz İstanbul dışına doğru mu gitsek? Buralarda hiç trafik mırafik yok ya.
Harbiden abi İstanbul'da ne olmuş ya?
İstanbul boşalmış kardeşim ya.
Rahatlamıştır abi.
<laughs> Bence de bayağı rahatlamışa benziyor. Dedik ya, demez olaydık, hemen gişeler trafiği kendini belli etmeye başladı buralarda bak.
Abi ne trafiği, bir tane araba var sadece. <laughs>
Olsun oğlum, makas atacak kadar araba olsa yeter işte trafik için. Şurayı döner mi? yüz kırkla girdik bak buraya da. O viraj testçileri nerede kardeşim ha? Neredesiniz ulan, ağzına tükürdüklerim, böyle girer çıkarlar virajınıza işte.
Ne E S P ne A B S.
Bütün güvenlik önlemleri kapalı. Bu arabada kasko yok, muska var kardeşim. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Bas gaza vazgeçsin bu otobanın ananın lan, lan araba kayıyor kayıyor. Tut oğlum, tut oğlum arabayı. Lan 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 köprüden uçacağım.
Abi kayıyor abi.
Deniz.
Abi gel sıfırdan kalkalım ya.
Ha, senle yarım kalan hesabımız var değil mi? Gel gel. Say.
Korna ile başladım abi.
Tamam.
Sayıyorum. Abi dur araba.
Bak geri gidiyorsun oğlum. Oo, kafa kafaya, tam kafa kafaya arkadaşlar. Anında biraz farkı açmaya başladık. Muhtemelen sende aynı gözüküyoruz yani ama ben de ben de senden ileride gözüküyorum.
Abi ben ileride gözüküyorum.
Hangimiz doğru söylüyor arkadaşlar? Şu farka bak anası. Arada bir tırlık mesafe var lan.
Abi E T S galiba cozut diyecek.
Harbiden iyice bozmuşlar kardeşim. Aradan tır geçer tır, şu mesafeye bak. Bence ben kazandım. Bu arada kaçta gidiyorsun? Ben iki yüz beşte gidiyorum Centi.
Ben de iki yüz üç abi şu an.
Oğlum bu nasıl oluyor o zaman lan? Allah Allah, şuradan makasa girelim de o zaman bir keyfimiz yerine gelsin. iki yüzle makas attım ananı avradını. Yoksa bu sefer de rol mü yapıyoruz ha? Hadi bas bas, hadi bas. Hadi bas aslanım bas.
Yaptım hadi.
Ha aynen aynen kardeşim, geçersin ha aynen. Sarı kırmızı çok yakışıyoruz belki ama hop hop usta ne yapıyorsun bak, beni deli etme ha. Bak arkadaşlar değişik değişik hareketler yapıyor bana böyle, öyle otobüsü önüne salarım seni. <laughs>
Abi ben senin önündeyim şu an, sıkıntı yok.
Nasıl önümdesin lan, yan yana gidiyorsun senle.
Vallahi hayır şu an abi arayı var ya öyle bir açtım ki.
Allah!
Ananı yakarım.
Şuradan şöyle makaslara geleyim kardeşim. E imanlı ölmek nasip olur inşallah kardeşim. Oğlum hadi yetişsene ya. Bu ne yavaşlık ya. Seni mi bekleyeceğim ben böyle sürekli be ayol?
Bekle abi bekle.
Ya seni beklerken ojelerim kurudu.
Nasıl ya?
Berkecan oldum iki dakikada. Bayağıdır Berkecan'la görüşmedim. Özledim lavuğu. Bir B M W'sini alıp gazlayalım bir ara ya.
Abi burada çok trafik var abi, frenler de tutmuyor.
O nasıl frenler tutmuyor lan oğlum?
Tamam abi geçtim abi geçtim.
Yani o arabayla geçmeyeceksin de neyle geçeceksin?
Abi otobüs ne yapıyor?
Lan önümüze kırıyorlar lan Allah! Canti!
Kerem abi.
Oğlum harbi müthiş bitti lan.
Sen niye her kazada <laughs> bariyerin ortasında kalıyor?
Bilmiyorum ama çok güzel olmuyor mu? Tam arasına giriyorum yani böyle.
<laughs>